Oradaysa bölgeyi boşaltalım lütfen.
Tamam, gel şöyle çıkalım şöyle.
Bölgeyi boşaltalım.
Tamam, bölgede kimse yok şu anda.
Tamam.
Arkadaşlar boşaltalım. Acil boş. Zemin katta.
Şöyle alalım.
İkinci kat güvenlik. Sayın Alparslan.
Çekti. Bir vatandaş hızlı bir şekilde girdi, elinde paketle tuvalete girdi. Tuvaletten sonra çıkarken elinde şey yoktu ve acilen terk etti. Bizim arkadaşlarımız o paket bıraktığını fark etti, tespit etti, müdür hanımla gördüler. Biz de direkt acil müdahale planımızı başlattık ve size bilgi verdik. Bilginiz olsun.
Biz de gerekli güvenlik önlemlerini aldık. Kısa beklemini bekliyoruz. Şimdi gelecek.
Tamam, teşekkür ederim.
Yapacaklar.
Teşekkür ederim.
Öbür kaç lira?
Yok. Herhangi bir problem yok. Şüpheli kesin. Ondan sonra binayı normale döndüreceğiz.
Alo Elif Hanım, merhaba. Az önceki bomba ihbarı ile ilgili arıyorum. Emniyet birimleri geldi. Bomba imha edildi. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu an için kuruma geri dönüşte yaptık. Herhangi bir problemle karşı karşıya değiliz.
Hastanemize hızlı bir şekilde giren, şüpheli hareketlerde aceleci bir tavırla giren bir vatandaşın elinde paketle girip lavaboya yönelmesiyle lavaboya yöneliyor. Güvenlik personeli arkadaşımız da olaydan şüphelenerek hastayı, vatandaşı izleme alıyor. Çok kısa bir sürede hastanın elinde paketle dışarıda paketsiz şekilde dışarı çıktığını ve acilen hastanemizi terk ettiğini fark ediyor. Böyle bir durum olunca direkt lavaboyu kontrol ediyor. Orada bir paket bırakıldığını görüyor ve ondan sonra İdari Mali İşler Müdürümü, hastane müdürümü ve dolayısıyla beni bilgilendiriyor. Biz de ona göre gerekli yapmamız gereken kodlarımızı vererek acil müdahale planımızı başlatıyoruz. O sayede 112'yi aramak suretiyle ilgili kurumlar bilgilendiriliyor. Ondan sonra da bu kurumların kurumumuza gelerek işleme müdahale etmesiyle sağlıklı bir şekilde durumu sonlandırıyoruz. Yani şimdi tabii ki asla uygun olması açısından bütün personelimizi ve bütün hastalarımızı tahliye ettik. Arkadaşlar yönlendirdiler hastalarımızı. Planlamıştık her şeyi. Ona göre bütün personelimiz ve bütün hastalarımız işlem anında kesilerek herkes dışarı alındı. Bu şekilde planımızı yerine getirmiş olduk.